Qar bu video dostlar, dostlar e, ev təmizləmə oyunu dostlar. Çox maraqlı bir oyun dostlar. Siz də bu videoda dostlar aşağıdan like edib abunə ola bilərsiniz. Başlayaq. Evini təmizləyəcək. Belə-belə dir ətrafı çöndürə bilərsiniz. Bir az gəzə bilərik. E, naysa, baxaq, nə isə baxaq görə nə ola bilər. Ocaqlara bax dostlar təmizləyəcək. Bir baxaq. İi, çox gözəl. Bunu götürək. Götürdük. E, Nədir? Qapıya e, qapıcaq. Dolaba açaq. Dolab ya. Aa, diğer dolabı istediği yere götürüp koyabilirsin ha. Kalsın koy burada. Ben ne hiç neyle mi yiyorum? Ee, kutsal kapını atsam mı? Bir şey yapabilirim. Ee, bunun dostlar yerin dizayn ediyoruz hiç. Ee, burada kalsın bu. Koltuk. Götürüp bırakayım herhalde. Bunu ben e dostu bilemem. Bunu ben, ben böyle şuraya koyacağım. Aa bunu yok. Bunu bunu getir stolu. E, şu tarafa ne bileyim. Ha, o bile. böyle. Böyle koyak çözer kalsın. Buraya da eşeği koyak dostlar bunu. Bunu bir yere koyalım. Dostlar, bunu da koydum. E, bakalım. Zibiller Zibiller dostlar götürmeli tırmalı ihtiyacım bu yüzden. Ne? Bunun yerini değişip e, buraya koyalım. Buraya koyalım. da tabelamı götür. E, şeye koyalım. Bunun yanında koyalım. Bela koyalım. Hem şey ediyorlar da böyle böyle ediyorlar. Aaa zibil var ya ne kadar dostlar. Tutrakları. Güzel görev tamam bir Buralar da hiç ne yok ki yok. Açıq kapıra ekeci. Buraya açmışdıq. Buranı açsam buram. Deyəsin çöl kapıdır. Buranı açıq. Aa ne istiyor? Oyunu uzat götürək buram. Biz işletmeyi belə koyduk. E, kasanı. Yani oyun plesi şeyin. Koyaq. E, kalmır burada. Kazım burada. Televizor çıxarıram. Televizor. Nəysə bura qoya bilərəm. Dostlar baxın televizor çunu haraya qoydum. Daha keçən vaxt açıp baxa bilərəm. Yaş dostlar bu videoya bərlik, like atın aşağıdan da abunə olun dostlar. Gələcək dostlar bu videoların tama. Ev, yəni şey elisən dostlar, remote-u da. Toyuata baxayım. Yaxı dostlar, sağ olun.